O zaman sizinin, ben gelmeyeyim artık.
Ya niye?
We will go park, Kuzey. Gelmesin.
You are ready, huh?
We're ready. Of var ya, gittiler. Yani normalde biz parka gidecektik aslında. Daha doktor randevuma var. Biz bakıcı, ben ve Kuzey parka gidecektik ama bugün sabahtan beri uyandım. Hızlıca kahvaltımı yaptım. Yaparken Kuzey uyandı zaten. Beni istiyor sürekli, beni istiyor sürekli, beni istiyor. Bana yapışmak istiyor. İşte benle, ben ne yapıyorsam yanıma geliyor falan. Böyle ağlıyor böyle, hani bayağı kıyamet kopararak ağlıyor. İlk başta şey yapıyordum, kahvaltımı yaparken kahvaltımı yaparken neyse dedim, hani ağ, ağlasın. Zaten evde olunca ben çünkü böyle yapıyorum. Bırakayım ağlasın. Hiçbir tepki vermiyorum, bakmıyorum bile. Ee, sonunda susuyor genelde. Ama bugün onu da susmadı, böyle bayağı e, böyle bağırarak ağlamaya devam etti. O yüzden ben de kıyamadım, yanına gittim. Ama böyle ağladığında tepki vermemeye çalışıyorum. Böyle aa Kuzey falan yapmamaya çalışıyorum. Eğer dışarıda falan değilsek, yani rahatsız edici bir konumda değilsek. Gerçekten kafam beynim yoruldu bak. Kafam beynin yorulması bazen fiziksel yorgunluktan daha zor olabiliyor. İyi ki gittiler şu anda. Geçen kız bebek odasına aldığımız dolap bugün geliyor. İki gün sonra da kurulumu olacak. Hmm, her an gelebilir. İşte bugün bir de annemi çağırdım. Öğlen işin yoksa bize gel dedim. Sonra o geldi. Şimdi neyse onlar gittiler. Evin yakınındaki parka gittiler. Ben de şimdi biraz <laughs> enerjimi bulup doktor kontrolüne gideceğim. Sessizlik, sessizlik. Bazen böyle oluyor, garip oluyor. Bazen sabah gülerek uyanıyor, sonra birden böyle modu değişiveriyor falan. Alıştık biz bu değişik modlara, alıştık. Bu önemli değil. Bununla başa çıkabilme gücü önemli yani. Biz bu, kendimizde bu gücü buluyor muyuz? O önemli. Yoksa bebek dediğin işte yok ben rutinini oluşturdum. Her gün şu saatte kalkıyor, şu saatte yatıyor, şu saatte yiyor. Böyle bir şey yok. Ben hiç kimseye inanmıyorum yani. Hani bu üç gün oluyorsa o benim bebeğim tam rutinde falan diyorlardır bence. üç dört gün maksimum. Ki biz dört gün bile aynı şeyleri yaşamamışızdır.
Bilmiyorum, belki de vardır yani bu kadar rutine oturtturan ama bu belki üç dört yaşından sonradır artık. Yani ondan öncesinde bunu oturtmak zor. Bir rutine alıştırmak, işte her gün aynı şeyleri yapmak, bebeğimin her şeyi çok düzenli, her şeyi aynı saatte oluyor. Bunu diyemez kimse bence. Çünkü ya bu çocuk, bebek bir gün hastalanır, bir gün dişi çıkar, bir gün ateşi çıkar, bir gün karnı ağrır, bir gün sebebini yani bilemezsiniz ne olur. Yani üstündeki bir şey rahatsız eder, onun için ağlar, uyanır, acıkmış olur falan. İşte bir sürü bir sürü sebep var. O yüzden her gün aynı geçmiyor. Öncelikle buna adapte olmanız lazım bence. Yani anne <laughs> olacaklara sesleniyorum. Her gün değişik, her gün aynı şeyleri aslında yapıyormuşsunuz gibi geliyor ama aslında her gün birbirinden çok farklı olabiliyor. Uf, neyse ben biraz dinleneyim arkadaşlar. Arabada görüşürüz artık sizinle. Evet, bakar mısınız? <laughs> Şöyle bir olay yaşandı. Şunun yarısına geldim neredeyse, yani yarısı bitiyor. Evet, sağlıklı ve inşallah sağlıklıdır. Rafine şekersiz diye bir şeyin cıvkını da çıkarmamak lazım. Şunu alalı belki iki hafta falan olmuştur ve yarısına geldim bile ve bunu sadece evde ben yiyorum tek başıma. Hiç kimse yemiyor. Yusufcan zaten asla yemez. Böyle bir keyif. Ama bayağı güzel tadı. Ve böyle baymıyor da, o yüzden yedikçe de yiyesiniz geliyor. O bakımdan da tehlikeli. Hiç dolabı açıp ne giysem diye düşünemeyeceğim. Direkt bu kotu giyineceğim. Bu kırk iki beden kot pantolonu giyineceğim. Çünkü artık ne giysem ne giysem diye düşünmekten bıktım. Aynı şeyi giyineceğim yani, umurumda da değil. <laughs> Ne yapayım? Zaman kaybı oluyor resmen. Şunu giyinip üstüme de şu ne oluyorsa onu giyinip çıkacağım. Üstümde de bu, bu kalmayacak tabii ya, yok. Kuzey'in yemeğini hazırladım, ısıttım. Şimdi annemler onu verecek. Geç kaldım ben yine. Yine geç kaldık arkadaşlar. Ben şu şekilde çıkıyorum gizlice. Kuzey'e yakalandım. Tam çıkıyordum. Yakalandım, geldi, ağladı, kucağıma yapıştı. Şimdi de ağlıyor.
Önceden hiç böyle olmazdı. Bu aylarda Instagram'da bir kere böyle bir şey paylaşmıştım. on yedi on sekiz aylık herkesin böyle mi diye. Birçok anne bana evet bizim de şu anda yeni öyle olmaya başladı yazmış. Evet, zorlu bir çıkıştan sonra çıkmayı başarabildik evden. Şimdi doktor kontrolüne doğru gidiyoruz. Evet, tek başıma gitmenin <laughs> huzurunu yaşıyorum şu anda tek. Bir de bugün sabah hiç erken kalkmamama rağmen bütün işlerimi hallettim. Yani dünkü vlogu editledim, bitirdim ve yükledim. Sadece, e, açmam lazım onu sizin görebilmeniz için. Neyse, bütün işlerimi yaptım. Ondan önce yapılacak işlerim vardı, yapmak istediğim şeyler vardı. Onların hepsini yaptım. Bütün to-do liste olan şeylerimi. Ee, bir şeyler yapıp da bir yere gidince çok çok iyi hissediyorum. Çünkü bu sefer dışarıda bir işim oluyor. Eve geliyorum. Sabah hala yapacaklarımı yapmamış olursam o zaman günümü böyle iyi geçmiş gibi hissetmiyorum. Yani tamamlanmış gibi hissetmiyorum. İşlerim öyle, aklım işlerimde kalıyor. Takıntılı bir insan değilim aslında. Mükemmeliyetçi bir insan hiç değilim. Ben hani sadece yapılsın istiyorum. Yani yapılsın, tamamlansın, bitsin. Yine de böyle kafamdan silinsin istiyorum. Hani bekleteyim bekleteyim de onu mükemmel bir şekilde yapayım. Tam böyle her şey kafamdaki gibi olsun. Onu beklemiyorum yani. Mesela siz nasılsınız merak ediyorum gerçekten. Yorumlara yazarsanız okurum, sohbet ederiz, sevinirim ben de. Tabii ki istediğim gibi yapmaya çalışıyorum ama her şey tam da mükemmel olmaz. Tam beklediğiniz gibi olmayabilir. Yani mükemmel ne demek? Bence beklediğiniz gibi, sizin istediğiniz gibi olması demek. Ve her işte böyle olmuyor maalesef. Hayat, e, hayat bundan ibaret zaten. Her şey sizin istediğiniz gibi olmuyor ama siz yine de devam ediyorsunuz. Yapmak istediklerinizi planlayıp yapıyorsunuz bir şekilde. Hedeflerinizi bir şekilde gerçekleştirmeniz lazım. Mesela, mesela ilk günkü vlog koydum. Zaten kimse izlemedi yani. Hiç izleyen de doğru düzgün olmasa da ben yine de o hedeflediğim videoları koymak istiyorum. Benim için benim hedefim video koymak. Videolar, güzel videolar paylaşmak ama işte olabildiği, olabildiğince şu an hızlı koymam lazım. Onları paylaşmak artık izlendiği kadar izlensin. Ben hiç izlenmese de doğru düzgün bir abonem olmasa da yine de izlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz daha kaliteli olabilir videolarım. Belki görüntü ve ses kalitesi çok iyi olmadığı için de izlenmiyor olabilir. O görüntü kalitesini olabildiğince telefonla ayarlamaya çalışıyorum. Zaten telefonla çekiyorum. Kameram yok. Kendime her ay bir çanta almaktan kamera daha alamadım. Her zaman yönetimine her ne kadar önem versem de para yönetimine pek önem veremiyorum. Bakalım. Belki mikrofon alabilirim çünkü sesim çok iyi gitmiyor bazı videolarda.
Arkadaşlar doktordan çıktım. Şimdi Seray'ı bekliyorum. Onunla bir hamburger yiyeceğiz. Hatta dedim ki en iyisi böyle mukbang yapalım. Mukbang mi? Mukbang diyorum ben hep. Arabada yemek yemeli, sohbetli bir video çekelim dedim. Tam da karnım çok acıkmıştı. O da çok acıkmış. Şimdi o da işten çıktı. Burada mahalle burgerden hamburger alıp arabada yiyeceğiz. Yusufcan duymasın burayı, arabada yemek olayını. Neyse. Evet, çıktık şimdi. Çok çok güzel gösterdi kendini bu bebiş. Kuzey hiç böyle net göstermiyordu. Hatta annem sordu yani bu makineler değişti mi, farklı mı diye. Ama o böyle hep suya dönükmüş yüzü sanırım. Böyle, yani yüzü ve konumu çok önemliymiş. Hani yüzünü ne tarafa döndürdüğü falan. Kuzey, Kuzey'inki hep böyle buğulu buğuluydu. Hiç net değildi yani fotoğraflar ama bu bayağı net, böyle dudağı, ağzı, yanakları falan çok net gözüküyor. Bunun konumu farklı olduğu içinmiş. Bir de bir kilo iki yüz seksen gram olmuş şu anda ve benim kilom da altmış beş nokta iki idi. Yani geçen sefer altmış beş miydi altmış üç müydü herhalde, bir şey değişmemiş. Ona da çok sevindim, kilo almamışım. Böyle bir sefer bir ara bir hiç kilo almadan ilerlemiştim. Kuzeyde de böyle olmuştu. Sonra sonlara doğru gitgide daha çok almıştım. Yani ben ne kadarla başladım? elli yedi kilo ile başladım bu hamileliğimde. Şu anda toplam sekiz kilo. Şu an artık yirmi dokuzuncu haftaya girdik. Bakalım. otuz ikinci haftadan sonra haftada bir artık görmem, görmem gerekiyor seni dedi. Öyle bakalım. Şimdi Seray hamburgerleri almaya gitti. Ben de şöyle bir yerde durdum, manzaramız harika. Ay, Covid zamanında böyle Yusufcan'la yiyecek, kahve falan bir şeyler alıp böyle arabada yerdik. Restoranlar, kafeler kapalıyken şimdi onun gibi oldu. Seray tabii ki de çekime gitti. Hadi gel be, acıktım. Şimdi bu akımı hiç duymadın mı? Mukbang diye ya da mukbang.
Hayır. Hayır. Mukbang, mukbang duymadım.
Mukbang. Mukbang de yazılıyor, duymadın mı? Böyle arabada yemek yiyorlar işte, hamburger falan, fast food genelde.
Hayır.
Sonra yerken böyle öyle muhabbet ediyorlar işte, bir konu açıp, ama ikimizi de çekeceğim.
Yemek herhalde zorun zorunlu ka- herhalde. Yemesi zorunlu olan bir durumda. Bizim gibi keyifli değil.
Evet. Tabii.
Metabolit arıyordur. Çok önemli.
Nasıl çekeceğim ya?
Bizim üstümüzde. Ee, şimdi bunu nasıl çekeceksin?
İkimizi almıyor.
E, şöyle yapacağım. Ben biraz yaklaşacağım böyle. Ortaya doğru koyacaksın.
Biraz koltuğu geriye çekersem olur.
Ha, ben de çekebilirim.
Sen de çekebilirsin. Şöyle şuradan yapacağım bak.
Şuradan.
Şuradan bak. Bana bak. Şöyle ittir şurayı. Hı.
Evet.
Ama ketçap mayonez koymamışlar kardeşim.
Ketçap mayonez orada tabii soslar. Biz illa arabada
Ee, ama koy yani paket alınca ne yapıyorlar? Mahalle burger. Aa, bu güzelmiş böyle soğanlı.
yani bu akım için beni seçmen çok e, manidar.
<laughs> Evet, seni seçtim.
Çünkü ben bir boğa burcu olduğum için kimseyi bu e, şeye herhalde davet edemezdin.
Diyorum ama.
Yapmışlar paket, zımbalamışlar yani.
İki can, iki canlıyım o yüzden.
Can anladım. Bu iki can zaten o her yer. Millet burada ne diye hamburger yer anlamam.
O paketi önüne aç o zaman sen. Buraya istiyorsan patatesini koy.
Akım için şuradaki güzelim masalı restoranı bıraktık.
Niye, ne güzel manzaraya karşı.
Mermer masalı, dokuz tane sosun olduğu masayı.
Şimdi kural bir. Ağzını böyle düzgünce kapalı bir şekilde yemek ye. Sonra aa, ben kötü çıkmışım. Ağzım dolu çıkmış. Ayı boğan gibi çıkmışım falan. <laughs> Kibar kibar yiyeceğiz biz.
Hı hı.
Kibar kızlarız çünkü. İstersen suyunu da buraya kolanı koy. Suyu oraya koy.
Tabii şu an ne öncelikli yiyeceğimi bile e, ultra konforsuz bir alanda.
Ne yapayım? Merve'yi arasam hayatta yemez zaten.
Şu kolanın, şu kolanın tıs sesi. Merve zaten yemez.
Nasıl irade ya gerçekten.
Neyse en azından manzaramız güzel.
Hamburgeri güzel.
İstanbul'da Zula'ya gittim en son ve ilk açıldığı şubesine gittim.
Evet. Ha, sen niye beğenmedin Zula'yı?
Hiç beğenmedim. Çünkü içindeki trüf soslu e, bir karışım vardı. Çok ağır geldi bana.
Hı.
El Clasico.
Ama o trüf sos bence de çok ağır oluyor.
Çok karışımlı şeyleri sevmiyorum. Çok yani hamburgerin şeyi nedir?
Ben de sevmiyorum. Hı hı.
Eski usul o yani. Hani ekmek, köfte, marul.
Ağır bir şey yani. O trüf sosu koyunca
Çok yani maceraya gerek yok benim için.
daha da ağır oluyor.
Çok ağır oluyor evet.
Bu arada şu an zaten ben vlog çekiyordum. Bu vlogun bir parçası olacak. Sadece bu videoyu koymayacağım yani.
Parçası olması güzel.
Evet. Full bundan ibaret değil yani vlog. Hı hı.
İnsanlar arabada bu, bu rezilliği neden mesela yapıyor?
Spontane şekilde böyle oldu. Peki sen şeyi biliyor musun? Mesela şey videoları var ya hani yemek yeme videoları YouTube'da falan.
Hı.
Yani sadece yemek yiyor biri açıp videoda.
Biz de onu izliyor muyuz?
Konuşmuyor mesela. Evet, çok izleyen var öyle.
Niye rahatlatıyor mu bu sivilce sıkma videosu gibi bir şey mi?
Biliyor musun? Evet, onun gibi. E böyle yemek yiyor yani oturup karşına full, sadece bütün yemeği bitiriyor, yiyor. Onu da YouTube'a koyuyor.
O zaman ben sürekli çekeyim koyayım. Öğrendim değil mi?
İki buçuk ay kaldı.
Doğuma.
Hı hı.
İki buçuk ay. Aralık, Ocak.
Evet. Ocak.
Kasım. Aralık, Ocağın ortası.
Tam doktor dedi ki on dört Ocak gibi falan dedim. Tam Merve'nin doğum günü.
Merve'ye bunu sakın yapma. Çok gıcık olur.
Hı.
Acayip gıcık olur yani.
Niye ki? Ne güzel işte. Aynı gün.
<laughs> Gününü çalacak, gölgeleyecek. O saatten sonra Merve doğmaz artık.
<laughs> Aynen, Merve'yi kutlamayız artık.
Ve daha. Yusufcan bu arabayı <laughs> yıkamaya götürsün.
Yusufcan bu olaydan asla haberi